Herkese günaydın, iyi sabahlar. Dün endeksler pozitif kapattı. Şu anda da hafif karışık diyebileceğimiz bir seyir var. Birkaç tane noktaya değinmek istiyorum. Dolayısıyla biraz ekranlar arasında gidip geleceğim. Görüntü kirliliği için özür dilerim. Şimdi önce dün sabah attığım mail üzerinden gitmek istiyorum. Birincisi hedefi yakaladığımız için bir toparlanma, pozitif seans görme ihtimalimiz yüksekti. İkincisi euro aşırı long pozisyonlarda bu zaten konuşuyoruz. Bunun etkisi ve yuan tarafında bir gelişme vardı. Üçüncüsü altın fonuna çok ciddi bir giriş olmuştu. Gümüşle beraber bir çelişki yaşandığından dolayı hala alım tarafında olmadığımı paylaşmıştım. Şimdi birkaç nokta var. Önce bugün gelecek olan veri setine değinelim. Bugün gelecek olan veri setinde PMI'ler öne çıkacak gerek Amerika tarafında ama özellikle Avrupa tarafında Fransa gibi geçtiğimiz ay, İspanya gibi geçtiğimiz ay istatistiki olmasa da zayıflayan PMI'nin ne kadar toparlandığı önemli olacak. Burada aslında 50'nin üzerinde kalıyor olmamız çok bir şey ifade etmiyor. Yani 50'nin üzerinde 51, 52, 53 bunlar zayıf toparlanmalar. 2019 seviyesine gelmemiz için bizim ihtiyacımız olan 60'ın üzerinde birkaç ay geçirmemiz, böyle bir momentum söz konusu olmayacaktır. Ama en azından 50'nin altında kalıp kalmayacağı da kritik olacak. Hem toparlanma ekonomik gidişat açısından hem parite ve ECB'nin yapması gerekenler açısından. Ama Amerika tarafından devam edelim. Orada dün BlackRock'ın önemli bir raporu vardı. Bu raporu paylaşmak istiyorum. Şurada gelirsek. Evet, Global Makro sabah linki yolladım az önceki mailde. Grupta olmayan dostlar için de BlackRock sitesine girdiğinizde görebilirsiniz. Güzel bir çalışma bu. Şimdi buradaki değerlendirmek istediğim benim nokta enflasyon konusu. Yani enflasyonun yokluğundan bahsediyor BlackRock'ta ama önümüzdeki dönemde 3 dinamikten dolayı geleceğinden bahsediyor. Birinci dinamik üretimdeki maliyet artışları. Şimdi burada benim de sunumlarımda bahsettiğim iki nokta var. BlackRock da bunlardan bahsediyor. Birincisi Çin'den çıkması muhtemel tedarik zinciri. Tabii bu şunu unutmayın, hemen kısa vadede olacak bir iş değil. Neden? Çin'in ekspertizi çok yüksek, economies of scale'i çok yüksek. Şirketlerin şu anda başka yerlere yatırım yapacak finansal durumu yok. Başka ülkelerin altyapı, vergi, ulaştırma vesaire gibi konularda hazırlığı tam yok ama netice itibariyle bu orta vadede Çin'den çıkan bir global tedarik zinciri olacak. İkincisi burada çok bahsedilmiyor olsa da bana sorarsanız hep söylüyorum arz tarafında çok ciddi problemler var. Dolayısıyla emtia fiyatlarında da arz kaynaklı yükselişlerle karşı karşıya kalacağız. Buraya birazdan tekrar döneceğim. Git gel olmasın diye hızlıca ikinci maddeye geçmek istiyorum. Merkez bankalarının Politika değişikliği. Şimdi burada dikkat edin. Merkez bankalarının hep söylüyorum, geçtiğimiz yıllardaki politikası, yani varlık alımları enflasyona dönüşmedi. Yine dönüşmeyecek. Zaten artık burada ben ruhumu teslim etmiş durumdayım biliyorsunuz ama Merkez Bankası varlık alımı yapıyor diye enflasyon ortaya çıkmaz. Ama enflasyon ortaya çıkarsa birazdan neden ihtimalinin yükseldiğini 3. maddede göreceğiz. Merkez Bankası'nın buna müdahale etmeyeceğini biliyoruz. Dolayısıyla FED sonrası da yazmıştım. Yani ılımlı bir enflasyon artışından bahsediyorlar. Ilımlı bir enflasyon artışı ve buna rağmen uzun vadeli beklentilerinde sabit kalmasından bahsediyorlar. Eğer enflasyon 2'nin üzerine geçmeye başlarsa ne ılımlı geçecektir ne de enflasyon beklentileri sabit kalacaktır. Orada kaotik bir döneme gireriz ama buradaki tabii vurgu eğer o seviyeye gelirsek. Üçüncü madde önemli. Üçüncü maddede işte az önce dediğim enflasyon beklentilerinin sabit bir şekilde durmaması. Tabii buradaki problem işte görüyorsunuz, yatırımcı geç reaksiyon verebilecektir buna diyor. Buradaki asıl yukarıya doğru götürecek olan gelişme kamu harcamaları. Dolayısıyla kamu harcamalarının büyüklüğü bence çok kritik. Şurada da detaylandırıyor. Kamu harcamaları eğer özel sektör ve hane halkının bıraktığı boşluktan daha yüksek olursa o zaman enflasyon gelecektir. Yani sadece Merkez Bankası'nın varlık alımı yapıyor olmasından dolayı bir enflasyon beklentisi içinde olmamanızı tavsiye ederim. Şimdi buradan tekrar Bloomberg tarafına dönelim ve şu globalizasyon konusuna tekrardan değinmek istiyorum. Buna ara ara değiniyorum zaten ama bir daha üzerinden geçmekte fayda var. Bakın son 40 yıllık globalizasyonun aslında resmini görüyorsunuz burada. Beyaz renkle gördüğünüz dünya ticaret hacmindeki gelişim, sarı renkte gördüğünüzde dünya büyümesi. 80 ile 2009 arasında 1'e 2'lik bir ilişki var. Özellikle bu ilişki BRICS'lerin vesaire devreye girmesiyle de çok daha kuvvetleniyor. Bu globalizasyon dediğimiz dönem 2009-2008 krizinden sonra 2019'a kadar olan dönemde bire bire doğru bir geri çekilme var ki bu dönemde aslında ticaret savaşı da henüz söz konusu değil. Yani 2014'te, 2015'te, 2016'da bunları zaten konuşmuyoruz. Dolayısıyla kendi içinde bir momentum kaybı var. Bu globalizasyonun tepe yaptığı, plato yaptığı nokta bundan sonra aşağıya gideceğiz. İşte BlackRock'ın da aslında söylediği bu. Tabii bu hemen olacak mıdır? Hayır. İşte tekrar söylüyorum, Çin tarafından çıkmak o kadar kolay değil, yatırım yapmak o kadar kolay değil ama orta uzun vadede bu taraftan bir maliyet artışı kesinlikle gelecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla bunu not etmekte fayda var. Kısa vadeli gelişmeler hala çok ciddi anlamda deflasyonist ama orta uzun vadede enflasyonun istenmeyen tipte bir enflasyonun, Fed'in çok kolay müdahale edemeyeceği tipte bir enflasyonun geri gelme ihtimali oldukça yüksek gibi gözüküyor. Şimdi buradan Euro ile devam edelim. Euro tarafında aslında yeni bir şey dinamik açısından söyleyemem. Çok long pozisyon vardı. Bunların dökülmeye başladığını görüyoruz. Dün Evans'ın açıklaması önemliydi ama ne kadar gerçekçi onu bilmiyorum. Dolayısıyla o konuya fazla girmiyorum ama birazdan başka bir noktadan gireceğim. Şurada gördüğümüz seviyelerin 1.17'lerin kırılmış olması önemli. Tabii kapanış bazında bunu görmek lazım. Ama netice itibariyle o seviyenin kırılması ile beraber 1.15'lere doğru bir harekete girişebiliriz. Şimdi burada uzun vadeli bir tabii trendten aslında bahsediyoruz. Bu uzun vadeli trendin kırılması söz konusu olmuştu. Yani 1.19'lu seviyelerde kritik ama şu uzun vadeli trendin kırılması önemli bir gelişmeydi. Şimdi bu uzun vadeli trendin, çok hassas çizemedim kusura bakmayın, tekrar test edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu seviyenin kırılması ki bence 1.17'nin kırılmasıyla beraber minimum bir 16-15'lere doğru geri çekilme gerekir. Şu seviyenin kırılması o long pozisyonların daha hızlı dökülmesine neden olacak. Dolayısıyla biraz daha sertleşen, biraz daha vahşileşen bir satışla karşı karşıya kalabiliriz. Kısa vadede baktığımızda bu büyük ölçüde PMI'lara bağlı olacak ama orta uzun vadede baktığımızda farklı dinamikler var. Elbette bunları dönem dönem tartışıyor olacağız. Bir de tabii benim açımdan önemli olan buradaki bankacılık endeksinde yaşananlar. HSBC'yi önceki gün paylaşmıştım. Burada da bankacılık endeksi çok ciddi anlamda darbe yiyor ve tekrar söylüyorum, Avrupa'da Euro krizinden sonra bankacılık sektörü kamu ilişkisi kopartılmadı. Dolayısıyla kamuda herhangi bir problem çıkarsa bankacılık çok net bir şekilde etkilenecek. Bankacılıkta problem çıkarsa zaten genel olarak başımız belada demektir. Burada işte İspanya'nın Türkiye'den etkilenmesinin dışında birleşen bankalar sadece daha büyük problemli bir banka yarattı. HSBC ve diğer bankaların kara para aklama konusundaki problemlerini biliyorsunuz. Dolayısıyla şu tarafı da yakından takip etmek lazım. 48'e doğru yol açıldı gibi geliyor bana. Bankacılık sektörü hala Avrupa bölgesinde problemli. Yuan tarafında da dün paylaştığım o piyasada olması gerekenden daha düşük fixingler devam ediyor. Bank of China burada aktif gibi gözüküyor ama tekrar ekleyeyim. Burada da FTSE'nin endeksine girme, Global Bond endeksine girme ihtimali bir yuan alım dalgasına, aslında tahvil alımı ama yuan alımına da neden olabilir. Bunu da unutmamak lazım. Tabii bu arada Çin bu endekslere girdikçe diğer bazı ülkeler, gelişmekte olan ülkeler vesaire buradaki payı azalıyor. Yani Türkiye açısından da konuştuğumuzda olay sadece Merkez Bankası'nın faiz arttırıp arttırmaması değil, bizim global alokasyonlarda payımızın azalıyor olması da çok önemli bir problem diye düşünüyorum. Şimdi gelelim altın tarafına. Altında da nihayet 1910'un kırılmaya başladığını görüyoruz. Net bir kırılmadan bahsetmek henüz mümkün değil. Daha doğrusu günlük kapanış bazında yeni yeni kırmaya başladık. Önceki gün gelen satıştan sonra şimdi de altına doğru bir hareketlilik var. Açıkçası bu hareketin daha da devam etmesini beklerim. Şimdi burada şu çeyrek bazında bir göz atalım. Gerçi 50 yıl almanın çok bir anlamı yok ama çeyrek bazında baktığımızda şunu aslında görüyoruz. 1800'lü seviyeler, yani şurada gördüğümüz seviyeler önemli bir destek. Önceki tepenin altına kaymış durumdayız. Nihai olarak kritik gördüğüm yerlerde benim 1800'lü seviyeler, 1750-1800 seviyesi çok önemli bir seviye. Buraya kadar bir düşüş olabilir mi? Olabilir. Parite tarafında da 15'lere doğru bir çözülme gelecekse. Şimdi burada dün paylaştığım nokta önemli bir nokta. Bugün biraz düzeltti ama çok tamamen o giriş sona erdi diyemeyiz. Altın tarafında 2000'lerden geri gelmiş olmamıza rağmen, 2000'lerden 1900'ün altına gelmiş olmamıza rağmen bakın hala çok ciddi anlamda bir giriş var. Yani piyasa veya perakende yatırımcı burayı hala bir alım fırsatı olarak görüyor. Dün çok muazzam bir giriş olmuştu ki en sert satışlarına rağmen. Buradaki alternatif tarafa baktığımızda, yani gümüşe baktığımızda oradaki satışların daha önceden net bir şekilde başladığını görüyoruz. Çok büyük bir satış değil bu. Buna bakıp aman tanrım diyecek halimiz yok ama yine de piyasanın altın gümüş arasında bir ayrışmaya gittiği gözüküyor. Şimdi bu dönem dönem mantıklı bir ayrışma. Yani finansal sistemle ilgili bir kaygınız varsa evinize kaç ons altın alabilirsiniz bilmiyorum ama gümüş alabilirsiniz bilmiyorum ama altını yerleştirmek çok daha basit olduğu için altın alımı gelmesinde bir problem yok. Ama şu anda böyle bir durum olmamasından dolayı altının kendisini çok ayrıştırabileceğini zannetmiyorum. Gümüş 26-20 desteğini kırmış vaziyette, daha hızlı bir şekilde aşağıya geliyor. Zaten bunu altın gümüş oranında da görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bence altın da takip etmek durumunda kalacak. Zaten şu ana kadar da kaldı.
Bekleyelim, acele etmeyelim söylemimi sürdürüyorum. Gümüş tarafında da 26.20'nin kırılması önemli. Biraz daha kısa vadeli baktığımızda şuradaki dipler ki altın içinde 1864'e denk geliyor yanılmıyorsam önemli bir destek olacaktır. Buraların kırılması durumunda daha da düşük seviyeleri tartışıyor olacağız. Neden bu satışlar geliyorun yanında tabii birkaç tane nedeni var. Bir tanesi daha önce de tartıştığımız abartılan enflasyon beklentileri, yani 1800, 1900, 2000 bir yerde bunun durması lazım. FED para basıyor, enflasyon geleceğin kantatif bir tartışması lazım. İkincisi dün bahsettiğim kısım, birazdan bonoya geçtiğimizde bahsedeceğim risk paritesi tarafına. Şimdi petrole geldiğimizde petrolde yine stoklar vesaire önemli olacak. Burada da 50 ve 200 günlük ortalamanın bir direnç yaratacağını, orada takılma ihtimalinin yüksek olduğunu konuşmuştuk zaten. Çok yeni söyleyecek bir şey yok. Stokları takip etmeye, üretim rakamlarını takip etmeye devam edeceğiz. Az önce de söylediğim gibi talep tarafında ben muazzam bir artış beklemiyorum ama arzdan kaynaklanacak bir fiyat artışı Mısır'da, buğdayda olduğu gibi petrol tarafında da olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla orta uzun vadede bence fiyatlar daha yukarı gidecektir. Ama burada altın fonu gibi, gümüş fonu gibi alıp tutabileceğiniz güvenli bir fon olmamasından dolayı tabii ki vadeli piyasada trade etmek durumundasınız. Onda da uzun vadede şu olacak, bu olacak demek çok aslında anlamlı değil. Dolayısıyla kısa vadede ben 200 günlük ve 50 günlük kırılmadığı sürece ki onun üzerinde de zaten şuradaki dirençler var. Uzun vadeli, daha doğrusu long pozisyon açma taraftarı değilim. Bono tarafına gelelim. Bono tarafında 0.66 seviyesindeyiz. Endeks yükselse de burada, endeks düşse de buradayız. Şimdi burada diğer tabloya geçmek istiyorum. Tabii ki bulabilirsem diğer tabloyu. Bir saniye müsaadenizi isteyeceğim. Tamam. Şimdi burada dün akşam paylaştım. İşte bir açıklama geldi. Faizleri 2 seviyesine görmeden önce yükseltebiliriz diye. Bu ortalama enflasyon kavramıyla çelişkili bir kavram. Biraz piyasayı bozdu hisse senedi tarafı hariç işte 17'nin kırılacağını vesaire konuşmuştum. Şimdi ikinci bir problem daha var piyasa açısından gelen satışların. Bunu bono tarafına özellikle almak istedim. Risk parity kaynaklı ki burada da aslında Bridgewater tarafında Ray Dalio'nun değişikliği vardı. Yazarsanız arayıp bulabilirsiniz. Şimdi bunu Hemen Bloomberg üzerinden tartışalım. Risk parity olayını daha önce çok yazdım, çizdim, anlattım. Dolayısıyla onun üzerinden gitmeyeceğim. Ana fikir burada şu. Öyle bir portföy yapalım ki riskli varlıklar, yani hisse senedi vesaire taşırken piyasa eğer dönerse taşıdığımız daha az riskli varlıklar, burada tabii bono oluyor, oranına göre bir tepki versin ve portföy çok kötü etkilenmesin. Tabii bunun ayarlanması, takip edilmesi vesaire ayrı bir şey. Yani bu kadar kaba bir noktadan bahsetmiyoruz ama kabaca bu dengeyi sağlamaya çalışan bir portföy yapısından bahsediyoruz. 2000 senesine kadar geri gideyim, dönem dönem bakalım. Şimdi görüyorsunuz endeks yükselirken, S&P yükselirken 10 yıllıkların getirisi de yükseliyor. Yani bononun değeri düşüyor ama bu değer düşüşü portföyün yapısına bağlı olarak S&P'nin değer kazanmasından daha düşük olacağından dolayı portföy iyi bir performans gösteriyor. Sonra bir ayı piyasasına giriyoruz. Getirilerinde çok sert bir şekilde düştüğünü görüyorsunuz. Dolayısıyla portföyde taşınan bono bir artı değer katıyor. Yine boğa piyasası S&P'de, ayı piyasası bonolarda. Dolayısıyla böyle bir seyir içindeyiz. Şimdi yakın vadede de baktığımızda işte 2016'dan itibaren bakalım getiriler yükseliyor, endeks yükseliyor. Daha sonra bir satış, getirilerde bir hareket, sonra da malum düşüş ve getiriler bununla beraber çakılıyor. Buraya kadar portföyünüz aslında korundu veya iyi performans gösterdiğinde biraz ayak bağı oldu ama dengeli bir şekilde yükseldi. Şimdiki problem ne? Bakın çok net bir yükseliş olmasına rağmen S&P tarafında veya herhangi bir endekste 10 yıllıklar düz gidiyor. Düşüş oluyor, 10 yıllıklar yine düz gidiyor. Dolayısıyla bu risk parity stratejisini uygulayamaz durumdasınız veya uyguladığınızda size bir faydası olmuyor. Bir portföy içindeki hesapladığınız o değişiklikler oluşmuyor. Bunun üzerine az önce gösterdiğim örneğin Bridgewater tarafında değişik bir tarafa gidildi. İşte altın pozisyonları vesaire alındı. Dolayısıyla altın tarafına az önceki yorumuma geri dönüyorum. Gelen satışların içinde biraz bunun getirdiği mecburi satışlar da var. Ama şurada gözüken bu uyumsuzluk, bu dengesizlik bir noktada, ki ben o noktayı 3250 olarak görüyorum, kırılması durumunda biraz daha net satışa yönlendirecek insanları. Yani portföyünüzün bir bacağındaki varlık eğer değer kazanmıyorsa ayı piyasasına girdiğinizde satıp nakde geçeceksiniz. Kendinizi öyle koruyacaksınız. Değerli metallerde gelen satışların bir dinamiği de bu. Ama bu daha da şiddetlenebilir. Nakde geçiş arzusu 3250 S&P'de kırılırsa daha da sertleşebilir. Tabii bu doların da işte 1.15'lere nasıl gelir vesaire tartışmasının temel taraflarından bir tanesini oluşturuyor. Dolayısıyla bu risk paritesi konusu ve şu uyumsuzluk artık Bono'nun portföyü en azından şu son kalan birkaç ayda hedgelememesi, korumaması durumu önemli bir durum. Bunu unutmamak gerekir diye düşünüyorum. Bitcoin tarafına gelirsek, Bitcoin tarafında pek bir hareket yok. Muhtemelen altında eğer çözülme devam ederse Bitcoin de zayıflayacaktır. Dolayısıyla çok böyle fiyat hassasiyeti olanlar açısından her zaman söylüyorum, şurada gördüğümüz yükseliş trendine tekrar geri dönmediği sürece Bitcoin'e girmeye gerek yok. Biraz daha farklı noktalardan benim gibi bakıyorsanız bu seviyelerden de alıp tutabilirsiniz tabii ki. Ama fiyat hassasiyeti olanlar açısından şu seviyeyi şuradaki tekrar çizeyim. Malum çünkü ara ara çok güzel fırçalar yiyorum. Yok bunu ne zaman demiştin, hangi trend çizgisi vesaire. Şimdi yine fırça yemeyelim izleyicilerimizden. Şuradaki trend çizgisini aşmadığı sürece koşup Bitcoin almanın çok bir anlamını görmüyorum. Son bir noktaya değineyim burada. Şimdi Uni'leri anladığım kadarıyla portföyüne, daha doğrusu cüzdanına geçiremeyenler var. Bakın Etherscan'den gidip bakarsanız Uniswap token tarafına şurada bir adres göreceksiniz. Bu adresi kopyalayın. MetaMask tarafına girersiniz eğer jeton ekle kısmına basacaksınız. Özel jeton, şuraya adresi girerseniz eğer şu adres ben aldığım için şimdi çıkmayacak. Burada jetonun sembolü, ondalıklı hassasiyeti ve sonra da sonrakine basarsanız bu işlemi tamamlamış olursunuz. Benim tavsiyem açıkçası Uni'lerin tutulması yönünde. Tabii önemli bir geri çekilme söz konusu oldu şu iki gün içinde ama ben taşıyorum. Tabii herkesin kendi görüşüdür. Çok uzadı, kusura bakmayın. Gitgeller de oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum.